Bundan tam 4 yıl önce Mersin'den dünyaya nefes vermesi adına bir fidan dikildi.
Üzerine düşen her bir yağmur damlası kahramanı oldu. Doğan her güneşi kucakladı.
Gün oldu, kollarından meyve sundu bu fidan. Tüm fedakarlığıyla.
Soğuk günler de oldu elbet. Yılmadan, korkmadan sımsıkı sarıldı kahramanlar köklerine.
Esen rüzgara, soğuyan havaya inat, dimdik kalmasını başardı.
Şimdi 4 yaşında o fidan. İlk günkü kadar heyecanlı, güçlü, dik ve fedakar.
Bu fidana kök olup güçlendiren halkımıza, güneş olup ışık saçan vatandaşlarımıza, yağmur olup yağan tüm kahraman sağlık çalışanlarımıza sonsuz teşekkürler. Mersin Şehir Eğitim Araştırma Hastanesi bugün 4 yaşında.